Arkadaşlar, New Dev kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Obsidyen kırmacı oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Kadir var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin. Arkadaşlar, obsidyen kırmamıza giriyoruz. Başlayalım.
Bekle. Ben de gireyim. Dur. Kardeşim niye başladın yola?
Yok, başlamadım.
Arkadaşlar ortadan kardeşim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ona giriş yapalım. Hemen şuradan.
Şöyle ortaya gidelim. Ortada bir chest var.
Arkadaşlar, bunu yenersek. Arkadaşlar, ben kırmızı takımım, o mavi takım. Bakalım yenebileceğiz mi?
Evet arkadaşlar, ben geldim ortaya. Taşıdım malzemeleri. Hemen setimi değiştireyim. Gel bakalım gel gel ortaya. Aldım. Hadi gel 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 bakalım. Gel bakalım.
İntihara kadar. <laughs> Hadi be. Yetişemedim.
Çok sıkıntı. Biraz sıkıntı. Aa, gittik. Gittik Allah gitti.
Oha, ortada bir şey yok.
Boş. Geliyor çabuk gel.
Amanı.
Oh. Oh. Aa.
Tebeccüz tebeccüz tebeccüz. Ananı.
Evet.
Şerefsiz.
Arkadaşlar setimiz yok derseniz aslında var. Chestlerde bayağı bir bilmiyoruz ilk baştan. Ay. Aa! Asıl beni kızdırdılar arkadaşlar şu anda. Beni kızdırdı bu cinsiyet. Bir don alayım. Pantolon yok. Ayakkabı yok. Geliyor bizim cavurnoloji. Ananı sikeyim. Pardon arkadaşlar, bir küfür kaçtı ağzımdan.
Götünü. Aa! Ya. Ah.
Aa, ben de düştüm.
<laughs> Ya al işte.
Arkadaşlar küfür etmemeye çalışacağız bu videoda. Küfür edersek de çok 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 özür diliyoruz.
Ben bir şey giymiyorum.
Küfür edersek de bize lütfen affedin yani. Ağzımızdan kaçabilen küfürler bunlar. Aslında küfürün kaçması falan yok da.
Kadir. Ben giymiyorum eşya hiç.
Ne? Diamond kılıcı al, ben bir şey giymiyorum diye bir de.
Blonding yapmış işi.
Anam.
Oh! God. Üstümde bir şey yoktu ya.
Oh, yayını aldık. Koş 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 koş.
Gel lan, üstümde bir şey yok.
Gel lan. Gel. Ha, bir şey yok üstte. <laughs> Ne yaptın öyle? Arkadaşlar adam ne yaptı? Ortaya niye koşuyorsun?
Gel lan.
Oo!
<laughs> Zekalı. Okum yok ama yayın var. <laughs>
Arkadaşlar bakta kaldım. Arkadaşlar ben bunu böyle öldürürüm. Yatak kırmak bu arada.
Alın alın alın.
Evet, chestlerden bir şey alma yok.
Hayır, yanlışlıkla girdim işte.
Kaç lan, kaç kaç.
Ananı.
Oh be. Bir nefes aldık ya. Adam bırakmıyor peşimi. Gelme lan artık. Bir chestlerden bir şey alamıyorum. Geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle daha çok bölümler istiyorsanız yorum yazmayı unutmayınız.
Neresi lan? <laughs> Üstümde o kadar şey var.
Topladım, kaçıyorum, orada iki tane şey bıraktım sana.
Allah bilir.
<laughs> Gel gel.
Geliyor. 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 Geliyor.
Atla lan bana oradan.
<laughs> Tamam lan. Gel lan.
O atla atla mavi takım.
Oh!
Ana, ana.
İkimiz öldük. Arkadaşlar çocuk burada delirdi. Kıramadı diye.
Ah.
Kendine gel lan. Ne yapıyor oğlum ayağında? Ben şimdi senin ağzına etmeye geliyorum.
Ah.
Bu arkadaş daha biz Instagram'da tanıştık. Gelme oğlum. Hayırdır lan?
Az daha aşağı düşüyordum lan.
Çapayla geliyor.
Ana çapak varmış elim.
Bak bak.
Şerefsizin o. Ya.
Kadir'den inanılmaz taktikler.
Oğlum atlama tuşuna basamadım. Kadir'den inanılmaz taktikler ne oldu?
İnanılmaz mı? Sana ilgilenmedi. Merhaba.
Uç lan uç. Gel.
Allah bilir. Arkadaşlar girdi. Arkadaşlar girdi. Oğlum girme şu base'e ya. Arkadaşlar kırıyor olabilir. Ha? Gerizek.
Üstümde bir şey yoktu ki kıramazdım. Kıramazdım. Ağzını açayım, burada niye bloğu kırdın?
<laughs>
Nasıl gideceğim ben şimdi evime? Aa düştüm. Nasıl gideceğim ben evime?
O gelemedi. Hemen donanım. Donanım candır. Gerisi heyecandır arkadaşlar. Kardeşim gel bakalım. Şimdi Kadir'den best taktikler geliyor.
Şimdi bekle sen. Beş taktiğine.
Gel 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 yavrum. Gel yavrum. <laughs> Ama böyle olmaz ki. Acaba nerede ya? Acaba burada mı? Hadi gel hadi.
Ananı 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 ananı.
Aa, nerede bu çocuk ya? Hep aldın. Aldın.
Almadım. Kur'an çarpsın almadım. Ananı ananı ananı. Küçük çık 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 çık.
Fight a fight mi istiyorsun? He? Al sana fight a fight. Yağmur yağıyor. Bereket yağıyor. Bereket. Al. Al. Bereket yağıyor. Bereket. Bereket yağıyor. Allah'tan. Allah'tan bereket yağıyor. Allah'tan bereket yağıyor.
Yorumlara gel.
Niye çıktı oyundan?
Aa yanlışlıkla bastım.
Bir daha gir lan. Ben arkadaşlar girdim. Aa. Bir de kazman falan yok diyor ya. Kazması her şey var.
Daha demin kuşandım.
Hadi uyuyalım.
<laughs>
Uyumuyorsa.
Uyunmaz şimdi.
Uyuma yok.
Gel bozut. Tehlikeli. Vazgeçtim.
<laughs> Vuramadım lan.
Ortaya koy koy Allah.
Ah! Ah, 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 ah.
Bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.
Oğlum vuramıyorum.
Coşa coşalım.
Neredesin?
Coşa coşa coşalım. Bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Aa, <laughs> nereye çıktın?
Ah!
Eşyam var mı lan?
Bir daha ölünce bitiyor.
Niye? Niye bitiyor?
Evet arkadaşlar, şu an onun yerine girdim, çok gizli. Kırıyorum. Hadi. Kırdı. Ananı kıramadım. Aha aha.
Arkadaşlar benim iki tane son kaldı.
Son kaldı.
Kırıyorum. Sen kır.
Bitti, kırdım. Kırdım. Kırdım, bitti bitti bitti.
Vallahi bak beni öldürmedi. Hani senin 3 tane kalmıştı?
Kandırdım. Nazlı yarim.
Sen kesin orada videoyu durdurdun.
Yok yok. Orospu.
Aa, kazandım. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Kazandım. Kazandım.
Tamam gel. Gel ortaya.
Kazandım. Kazandım. Kazandım.
Üstündeki elmas eşyaları at.
Niye?
Videoyu bitiriyoruz.
Ha?
Videoyu bitireceğiz. Gel dışarıdan görünüş. Hadi.
Ben
Hadi gel yanıma. Oğlum sen niye bir şey giymedin üstüne? Gel yanıma. Hah, tam yanıma gel şimdi. Şu chest'i kırayım. Bak bana. Ay. Bana gel yanıma şimdi tam. Bak kameraya. Bana bak. Yukarı doğru benim nereye bakıyorsam. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Aşağıda 2 saniyenizi ayırarak video beğenmeyi unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız iyi olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.